Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün yine çeşitli ve zaman dilimi içerisinde de beraber aslında çözmüş olduğumuz ve yinelemek istemiş olduğum işaret sistemlerimizle devam edeceğiz. <clears throat> Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, hatta geçenlerde hep beraber çözdüğümüz, sonuca da ulaşmış olduğumuzu düşündüğüm arkadaşlar işaretçi sistemlerinden bir tanesidir. Birinciden bahsediyorum. Neden? Anlamı anahtara benzer. Ee, diğer bir anlamı da arkadaşlar şudur. General mezarı anlamına gelen işaretçi sistemlerinden biridir. Hatta geçenlerde bir kere haritasını incelemiştik. Sonra devam ettik. Ben bir şövalye, askerle alakalı, kıdemli bir askere ait bir mezar olduğunu size söylemiştim. Çözümlenmiş diyorum arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. General mezarı anlamına gelir. Hatta şuralarında böyle hafiften böyle süslemeler olur bunun. Süslemeler olur. Eğer bu, eğer bu arkadaşlar buna benzer bir şekilde şu şekilde devam edip anahtar gibi çizgi çizgi ise o da yönetici kişiye ait bir gömü olduğunu bize söyleyen olgulardan biridir. İsterseniz yapayım. Şöyle devam edeceğiz. Şöyle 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 ise arkadaşlar, şöyle tırtıklı bir yapıya da sahipse, e, gerçi o olguları anlatacağım. E, üst kademe insanların e, yapmış olduğu gömülerle alakalı bir program yapmayı düşünüyorum ama üstüne madem üstüne değindik, e, basmadan geç, geçmeyelim diyorum. Neymiş? Bu düz de olabilir. Hatta bizim çözümlememiz de e, ilkinde ben size söyledim. E, söyledikten sonra da e, ciddi olan, İngilizce olan, e, daha doğrusu Türkçe olmayan, yabancı olan işaret sistemlerini de takip ediyorum. Yurt dışı kaynaklı olan işaretçileri de takip ediyorum. E, daha evvelden karşılaşmamıştım. E, şahsım çözmüştü bu işareti, bunu, ama e, hep söylüyorum, literatürde de karşıma çıkmış oldu e, ve bizi de kanıtlamış oldu. Biz üç kere çözdük arkadaşlar bunu. İkinci bir işaret yine e, gözlerimize aşina olduğumuz, daha evvelden beraber çözümlediğimiz birçok e, işaretçi sisteminde, dağda, işte taşlık alanlarda falan karşımıza çıkan bir olguydu. E, bunun bir anlamı var, şudur, size şunu söyler, burada bir mağara var der. Bu kapalı da olabilir, açık da olabilir. Ama genelde mağara derken yani iki metrelik, üç metrelik e, devasa bir mağaradan bahsetmiyoruz. İkinci işaretten bahsediyorum. E, şöyle söyler, kapatılmış, ne bileyim bir e, basket topundan biraz daha büyük olabilir.
Ya da gerçekten büyük bir mağaradır. Farkındaysanız ben bu işaretçi sistemini size e, mikro olarak çalışmalarını ya da makro olarak çalışmalarını defalarca ama defalarca gösterdim. E, bu neymiş? Burada olduğun alanda e, bir mağara var. E, şunu böyle yaparlar. E, devam edersin, bu makrodur. E, işaretçi büyükten küçüğe doğru sizi e, yönlendirir. Bunun küçük bir işaretinin aynısını da görebilirsiniz. Olduğu yerde kapatılmış bir mağara vardır. Ya da hep devamlı görüyoruz. Ben aslında devamlı çözüyorum. Siz de fark ediyorsunuz, görüyorsunuz. Ya da yön verdiği noktada şöyle bir yön veriyorlar arkadaşlar. Şurasında bir tane de oyma yapıyor böyle. Sen devam ediyorsun, gidiyorsun, bakıyorsun ki bir tane de U var arkadaşlar. Olduğu yerde hemen kapatılmış mağarayla karşılaşabiliyoruz. Geçen de çözdük. Ben orada da gösterdim size. Hatta bir kaya üzerinde tek bir işaret olmuyor. Mağara derken içinde mezar da çıkabilir. İçinde hazine de para da çıkabilir. Dolu mezar demiş olduğumuz eşkıya kayıtları, eşkıyalar çok kullanmışlardı bu olguyu. Karşımıza çıkabilir. İkinci, üçüncü bir işaretimiz, hatta şunu da anlattık. Dördüncü bir işaretimize geçtiğimizde bu da mağara anlamına gelir. Hatta bunu epey bir kavisli ve bombeli yaparlar. Hatta şurada da yön vermişti. Geçen göstermiştik. Kesikti burası. Ama nasıl yapmışlardı? Gizli yapmışlardı değil mi arkadaşlar? Saklamışlardı. Kabartma yapmışlardı. Gizli dediğim kocaman gizli yapmışlardı. Kabartma ama büyüktü. Ee, yanında da bir at vardı. Hatta bir kere de karşılaşmadık. Defalarca karşılaştık. Üstüne basa basa da söyledim. Bu bir tekniktir dedim. Bu bizim kendimizin bulduğu ama sonradan yabancı. Ben araştırıyorum arkadaşlar. Saygı duyuyorum. Bu işlerle uğraşan insanlara saygı duyuyorum. Daha evvelden parası alınmış, daha evvelden insanlar tarafından tecrübe edilmiş işaretleri de araştırıyorum. Yurt dışı kaynaklı olan işaretçileri de araştırıyoruz. İngilizce altyazı ya da İngilizce olarak anlatımlardaki işaretçileri de araştırmamın yanı sıra mesela bu işaretçi ben kendim bulmuştum. Araştırmalarım sonucunda karşıma da çıktı. Evet arkadaşlar, demek ki varmış değil mi? E, Aynı şekilde bu işaret de öyle. Gelelim e, hoşuma giden işaretlerden bir tanesine. Kaplumbağaya benzeyen bu işaretçi sistemi şu biraz daha küçük olabilir. Size der ki, size der ki arkadaşlar, benim param benim altımda diyen işaretçi sistemlerinden bir tanesidir.
Çok güzel bir işaret sistemidir. Karşılaştığınızda hemen bir kaya üzerinde olabilir ya da ona benzer bir yapı üzerinde, bir yapı üzerinde olabilir. Hemen altına doğru bir çalışma yapıyorsunuz. Artı bir yön vermesine gerek yoktur. Kendince zaten yön vermiştir. Bunu da söyledik. Devasa ya da küçük olarak da yapılabilir dedik arkadaşlar. Şu işaretçinin bundan sonra, yani altında diyen işaretçi, şunda eksik kalan bir tarafı olduğunu da anlatayım. Ee, insanlar demesin işte ben burada gördüm. Arkadaşlar bu biraz daha yan durduğunda burada meyil varsa tepeye çık, tepede param var diyebiliyordu bize. Değil mi arkadaşlar? Bu böyle durduğu zaman, şöyle olduğu zaman, şöyle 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 üç çizgi varsa kiliseye ait bir para var diyebiliyordu. Değil mi arkadaşlar? Bu üç çizik yoksa, sadece artı buradaysa değişkenlik gösterir. Bakın bunu görmezsiniz. Sadece şu yok. Üstünde artı var. Ben bakırdan oluşan bir gömüyüm. Pardon, gümüşten oluşan bir gömüyüm derdi bize. Değil mi arkadaşlar? Haricen bu şekilde üzerinde artı da olduğunda bazen e, duruma göre diğer işaretçi e, sistemleri her şeyi tanımlamıştır, tamlamıştır. Ama bu işaret böyle olmuştur. Bir de bize parayı vermesi gerekiyordur. Ne sakladığını vermesi gerekiyordur. Ben gümüşüm de diyebilir. Param altımda diyen bir işaret sistemi araştırma yapılmalı. Şu artıyı görme, şunu görme, bu şekilde olduğunda, biraz da kalın olduğunda nal gibi düşünün ama nal gibi değil. Ve böyle olduğunda ne derdi bize? Ee, şunu söylerdi, aşağıda veya buralarda bir mağara kapaması vardı. Şöyle bir işaretle, murçla ya da benzeri olgularda bir surat yüz yapar, bir damla gözyaşı yapar, bizi mağaraya yönlendirebilir. Devam edelim. Yine benim karşılaştığım, daha evvelden çözdüğüm. Bunların resimleri de var bizde. Bu da var. Zaten yeni çözdük arkadaşlar. İki, biri Kırım'daydı, çözdük. Şövalye dedim. Bazıları yorum yapmıştı ama çözülmüş diyorum artık, neyini anlatayım. Ee, çözdük. Bunları hep görüyorsunuz zaten. Bu mağara işareti genelde e, pek fark edilmez ama e, biz anlatmıştık. Burada üçlü şu olguyu gördüm. Aynı şekilde resmi de var bende. Bunun da zaten çözmüştük, vardı. Bu da size şunu söyler. Sirius e, yıldızına benzer e, işaretine eski e, medeniyetlerle alakalı, yani astronomi ile ilgili e, çalışmalar yapmıştı medeni. Mayalar da bunlardan bir tanesi de. Ve Sirius yıldızı da çok önemliydi. Onun da bazı özellikleri var. Sirius yıldızı diye ben definecilikte bir tanım yapacağım. Önemli olduğuna inanıyorum. Şu şekilde göz gibi üç tane benim karşılaştım. Bir ağaç üzerinde karşılaştım. Resmi de var. Hatta ben size gösterdim. Şu biraz daha büyüktü bir tanesi. Diyorum ya Sirius yıldızı. Gerçi ikilem üçü kayıptır ama onu anlatacağız.
Şöyle bir işaret gördüğünüzde bir taşın üzerinde göz şeklinde üç tane üçgen yapan bir yuvarlak serisi halkası göre görürseniz hemen önümde diyen, sizi uğraştırmayan, aslında son nokta bu da bu da son nokta da ben çeşitli anlatıyorum. Hemen param önümde diyen ya da mezarım önümde diyen ya da mezara giden giriş önümde diyen ya da mahzene giden giriş önümde diyen, önümde diyen bir işaret sistemidir. Önemli bir işaret sistemidir. Zaman içerisinde ben hep bende var, bende var diyorum. Bunları topluca bir e, müzik eşliğinde arkadaşlar. E, inşallah çok yoğun oluyoruz. Bir de benim rahatsızlıklarımdan ötürü bu aralar e, sıkıntı yaşıyoruz. Yetişemiyorum her şeye. Aksilikler üst üste geliyor. Diyen bir işaret sistemiydi. Yine e, kendimin çözmüş olduğu ve bende de mevcut olan yine aynı. Zaten aynı e, algoritmada da yakaladım ben bu ikisini. İkisi aynı işaret sistemindeydi. E, şu arkadaşlar şöyle düşünün. E, benim çözmüş olduğum, e, daha evvelden hiçbir yerde karşılaşmadığım, belki şunun gibi yarın bir yerde İngilizce ya da e, yabancı kaynaklı e, işte işaret sistemleri taradığım gibi belki onlarda belki karşımıza çıkabilir. Lakin e, bazı e, asker ya da kremasyon diye size anlatmıştık. Bir ölüyü e, yakarak bir tane kabın içerisine koyarlardı. Her zaman ölüyü gidip de oda şeklinde mezar yapmazlardı, gerek duymazlardı. Adıyaman'dan bir tane arkadaşımız bize bir tane yolladı işaret. Onu da ben anlatacağım, yakındır. İşaretçinin altında oyuk yapmıştı kanal sistemiyle, aynen bu şekilde açılmıştı. Arkadaşlar bu mezar e, mezar işaretlerinden bir tanesi. İstiridye işaretine benzer. Hani bir tane ünlü e, benzin istasyonu vardır ya. Sarı e, kırmızı gibi. Onun logosuna benzer. İstiridye ben çizemedim. İstiridye fallos'a benzemiş yani, özür dilerim. Ee, şeye benzeyecek. İstiridye'ye benzeyecek. Kabuğuna benzeyecek. O istasyonun logosuna benzeyecek. İsmini de vermeyeyim. Ee, aynı o şekilde olduğunda buraları biraz daha düz, pardon biz yanlış çizdik bunu. Böyle olacak. Bakın. Şöyle istiridye gibi olacak. Ee, kaya bu şekilde oyulur. Arkeolojik verilerle de benim karşıma çıktı. Adı konmamıştı. Ama benim çok dikkatimi çekti. üç tane dört tane işaretçi çözdüm. Zaman diliminde kendi şahsi çözdüm. Yani başında durdum. Elim dokunmak suretiyle başında olduğum işaret sistemi kimsenin yolladığı değil. Kayayı bu şekilde oymuşlardı. Bu bir dini inanışla alakalı bir simgedir. Hatta bu simgeyi Illuminaticiler kullanır. Yani bazı tapınakçılar bu simgeyi kullanırlar. O benzin istasyonu da zaten bu simgeyi boşuna kullanmıyor. Onu da öyle söyleyeyim.
Bunların içerisinde ne kadar söyleyeyim, bir basket topu kadar daha büyük de olabilir. İki katı daha büyüklüğünde bir oval düşünün. Bu şekilde bir kayaç oyulmak suretiyle içine bir tane söylemiş olduğumuz o kremasyon yakılmak suretiyle çömlekler içerisinde konmuş yakılan Roma askerleri de olabilir, Yunan askerleri de olabilir. Ölü gömme yetilerini, yani onların ölü gömme merasimlerinde kullanmış olduğu ritüeller gereği içerisine konur ve kapanır. Ha, başka farklı olgular olabilir mi? Yani saklama olarak belki denk gelmiştir bu şekil. O şekilde oraya duvar içerisine ya da kayanın altına öyle bir saklama da olmuş olabilir. Ama genelde bu şekilde kayayı yontarlar. İçi de yuvarlağımsı olur. İçi de yuvarlağımsı olur. Açıldığında içerisinde zaten ateşi görürsünüz. Ateş yanıkları vardır. E, libasyon dediğimiz olgu vardır arkadaşlar. E, sıvı libasyon vardır. Bir de katı libasyon vardır. Mezarlara su akıtılma olayına, yani kan akıtılma, şarap akıtılma, kutsal su akıtılma, kanalla e, sistemine biz libasyon diyorduk. Aynı şekilde libasyonun bir de katı olanı vardır. Çörekle olur, etle olur, yemekle olur. O gibi katı olan libasyon sistemi de vardır. Sıvı biraz daha değerlidir. Bunu unutmayın. Bunlarda da e, orada bir yemek yenirdi. Bu şekilde içerisi kayanın oyulurdu. Buna bir de kapak yaparlardı. Aynı şekilde kendim e, çözdüm. E, sadece duvarlarda olmuyor bu. E, ben bir tane taş buldum bir yerde. Bir ağacın altındaydı. Devasa bir taştı. Yani şöyle söyleyeyim, üç yüz elli kilo, dört yüz elli kiloydu. Ağacın altına şöyle konmuştu. Taşın şekli bu şekilde. Ee, anladım ki altına doğru e, özel bir kişiye ait bir yapıydı. Taşın şekli o şekilde, altına doğru da e, tünele götüren bir sistematiği vardı arkadaşlar. E, demek ki bu sistem bugün Illuminati'ciler, hatta bazı e, kuruluşlar ya da amblem olarak kullanılıyor. Ama tam olarak e, anlamını bilmiyorum. Belki istiridye olgusundan, inci olgusundan olabilir. Değerli kıldıkları için olabilir. Devam edelim. Geçenlerde anlatmak istediğim önemli olgulardan bir tanesiydi. Kısa geçeyim. E, ikilisini anlatmıştık bunun. Bunun başka bir anlamı vardı. O, o gün unutmuşum. Gerçi üçgenlere tekrar gireceğiz. Bir taş üzerinde de gördünüz arkadaşlar. E, bazen de size altı ya da beş ya da altı adımı veren karşısına doğru yürü diyen, yanında haricen farklı bir e, mesela altı der, bir tane üç vardır ya da yirmi işareti vardır. O yirmi altı olur. Öyle işaretçilere e, yoksa tek başına eğer şöyle dik duruyorsa karşısına doğru ve biri şu kadar da büyükse ya da şu kadar altı adım diyebilen işaretçilerden biriydi.
Gelmiş olduğumuz şu işaretçi sistemi, şundan bahsediyorum. Eğer şunlar yoksa önünde, yani şu kapamalar, şu murç kapamaları eğer yoksa üzerinde, bu bir dereye de bizi gönderebilirdi. Ya da bir patika yola da gönderebilen bir işaretçi sistemidir bu. Değişiklik arz eder. Yalnız uçlarında şunlar varsa, yani şöyle kapamalar yapılmışsa, oyuklar sayısı kadar, oyuklar sayısı kadar bir, iki, üç arkadaşlar, bombe sayısı kadar o bölgede cenazelerin, yani mezar olgusunun olduğunu bize söyleyen işaretçilerden bir tanesidir. Lakin dikkat etmemiz gerekiyor. Şu öndeki kapaların, kapamaların, yani küçük murçların olması gerekiyor. bir, iki, üç tane bu, bu çevrede ve yakınlarda mezar olduğunu söyleyen işaretçi sistemlerindendir. Üstüne basa basa da söylüyorum. Yine söylüyorum. Zaman içerisinde karşılaşmadığım bugüne kadar, belki de vardır şey kaynaklarda, bakmadım çünkü. Daha doğrusu çok bakıyorum da karşılaşmadım. Bende videoları var hazır. Kendimiz diğer analizleri çözmekten şuna gelemedim. İki tane elimde bu olgu var. İkisinde de aynı sonuçla karşılaştım ben. Arkadaşlar bir işaretten devam ettim. Deredeydik. Derede işareti takip ettikten sonra son nokta işaretiyle karşılaştım. Domuz buduyla karşılaştım ve e, mikro yapılmıştı. Bir yerde de makro yapılmıştı. Bunları ben size videosunu yapacağım. Ben de kayıtlı. E, anladım ki yanında bir tane de birebir var, yani şu an çıkmadık. Şöyle de e, çizimli balık vardı. Ba- baş aşağı duran, aşağı doğru bakıyordu. Ve son nokta X işaretimiz vardı. Haritayla geldim. E, nasip olursa, fırsat bulursam yayınlayacağım onu. E, duruyor malı, duruyor onun. Almadık. E, sit alanı çünkü. Domuz e, butu arkadaşlar gördüğünüzde şunu söyler size, çok gizlidir ve çok değerlidir. E, ana param benim burada diyen işaret sistemidir. Neymiş? Sizi ana paraya götüren işaret sistemidir. Ama öyle ulu orta yerde karşılaşamıyorsunuz bu işaret. Kendisi bende mevcut. iki üç tane var bende elimde mevcut. Çözdüm. İzin alınması gereken bir nokta. Ama maalesef e, ayazma denen bir su olduğu için, e, ayazma denen bir su olduğu için, yani anlatacağız ayazmayı da biz size. Hristiyanlıkta önemli olan bir olgudur. E, eskiden de nekropolis olarak kullanılan bir su olduğu için orada kesinlikle e, kazı izni vermiyorlar. E, onu da söyleyeyim. Bir de söylemiş olalım.
Gelelim şu işaretlerden her birine. Bunlar tek olduğunda farklı anlamlar ihtiva eder. Unutmayın, L'den bahsediyorum. L ile alakalı ayrı bir videosu. Uzun bir hikaye çünkü. Ama madem buna değineceğiz, buna da değinmemiz gerekiyor diye düşündüm. İki tane L bu şekilde gördüğünüz zaman bir yerde eğer, iki tane L eğer bu şekilde bir yerde karşılaşmışsanız ve etrafta da beş tane, altı tane, yedi tane işaretçi sistemi varsa, aklınız da karışmışsa arkadaşlar, hangi yöne gideceğiz diye düşünüyorsanız size bu ışık tutar. Size bu iki tane L ışık tutar. altı tane yöne gönderir sizi. altı yönde de aklınız karışır. Hangi işaretleri takip edeceğini bilmezsiniz ama bu iki tane L'yi yan yana gördüğünüzde, yan yana gördüğünüzde biri silik olabilir. Bakın biri çok silik olabilir. Bizim canlı analizlerimizde Allah nasip ederse gün gelecek o kadar profesyonelleşeceksiniz ki arkadaşlar. Yani takip edersek, takip edersek L iki tane gördüğünüzde doğru yolda olduğunuzu söyleyen, doğru yolda olduğunuzu söyleyen, yani buranın burası yanlış, burası yanlış, burası yanlış. Burada iki tane L varsa tamam, doğru yoldasın. Artık bu saatten sonra gittiğin noktadaki işaretçi seni son noktaya götürecektir ya da son nokta burasıdır diyen işaretçi sistemlerindendir. Peki yanındaki işaretçiyi bu şekilde görürsek ama yanı, bakın işaretçinin böyle durmasıyla, böyle durmasıyla, böyle durmasıyla tamamen anlamlar farklılık arz eder, değişir. Bakın bunları unutmayın. İşaretçinin yan durması, işte çapraz durması gibi olgular o işaretinin anlamını değiştirir. Biz o yüzden diyoruz, e, anlam değiştiği için işaretin orada bir yüz yapar buraya, bu senin gönyendir. Bu yüze doğru baktığında bunun doğru mu durduğunu, yanlış mı doğru durduğunu orada bir hayvan figürüyle de insan figürüyle sana bunu anlatır. E, o da bir şaşırtmaca taktiktir. Bu nasıl şaşırtmaca taktikse bunun yan ve çapraz durmaları, işte bu da şaşırtmaca ve taktik anlamına gelen bir işaret sistemidir. Sana der ki burada şaşırtmacalar var, dikkatli ol. Yani seni yanlış yönlendirebilecek, yanlış yere sürükleyebilecek bu iki tane e, şu şekilde el yazı şeklindeki E birbirine bakan sana onu söyler. Dikkatli ol, şaşırtmaca var. Olumlu devam edeceksin, doğru yoldasın diyen işaretçi sistemlerinden biridir. Keza Böyle bir işaretle karşılaştınız. Bunu bu şekilde gördünüz. Bir de bunun yanında içinde sarmal olan işaret sistemi gördünüz. Ve işaretçinin çevresine bakınmanız gerekiyor hemen. Çünkü nedeni size şunu söyler. Etrafta bir taş yığma var. Taş yığma var. Ve onun altında da aradığın şey onun altında. Mahzen olur ya da genelde mahzendir. E, türü olguyla karşılaşacaksın diyen işaretçi sistemindendir ki içinde de şöyle kare varsa. E, tamam, başka anlamları da olabiliyor ama hiçbir işaretin bir tane çözümlemesi yoktur arkadaşlar. Aa, ben bunu gördüm de böyleydi de sen işte, işte yanlış düşünüyorsun. Öyle bir şey yok. Tamam, bu, bunun bir tane işaret çözümlemesi vardır ama buna benzer bir işaretçi sistemiyle soldan gidip de çözmüşsündür. Ama bunun ruhu birdir. Bir tane ruhu vardır. Ufak oynamalar vardır. Ben ilk videomda bunu size anlattım. Orada artık düşüneceksiniz. Eğer sonuç almadınız mı biraz zekice düşünün. O insan bu işaret sisteminde eğer az bir şey oynamışsa ne kadar az bir şey oynayabilir? Ya beş adım oynayabilir ya üç adım oynayabilir. Sağ değilse soldur. Bu tarafa baktın olumlu değil, o zaman sola bakacaksın. Kesinliği yoktur hiçbir zaman. Yine aynı şekilde e, madem askerden bahsettik, e, Scutum'dan bahsedelim, e, Gladius'tan bahsedelim. Asker mezarlarında genelde bizim karşılaşmış olduğumuz, asker mezarlarında generallere haiz olan bir işaret sistemi olduğunu söylediğimiz bu olguları söylemişken, e, kremasyon yani yakılmak suretiyle e, gömülerde yapılmış şu, şu boylarda yani e, bir delik açılmak suretiyle e, generallerin gömüldüğünü söylemişken bunların içinde çok fazla bir şey olmadığını da size hatırlatmak isterim. Generalden bahsetmiyorum, şundan bahsediyorum, genelde diyorum. Eğer bu çok özentili büyük taş yapılmışsa tabii çok üst seviyede bir insanın mezarını simgeler. Ama nasıl ki normal bir haçla, haçkar haçlar arasında fark varsa, bu çok iyi yapılmışsa bu sefer çok iyi bir insanın, kişinin mezarıyla alakalı olgu verir, bilgi verir. Bazen, bazen bu mezarlar gene, e, gladyatörlere ait de olabiliyor. E, Gladius dediğimiz e, gladyatörlere ait kısa olan boğaz e, şeyi dediğimiz kılıçları çıkar e, bu olguların içerisinde. Kısadır bu kılıçlar. E, eğer büyükse bir mezar, bu üstünde de olabilir ya da bir gladyatör e, mezarına da girmiş olabilirsiniz. Asker mezarına da girmiş olabilirsiniz. Bir Roma mezarına da girmiş olabilirsiniz. Ama izinlerden bahsediyorum. Gladius dediğimiz bir kılıçla karşılaşabilirsiniz ya da scutum dediğimiz bir tane kalkanları olur. Dikdörtgendir klasik.
E, savaş sahnelerden, e, sahnelerinden gözümüze de aşinadır. E, bu gibi gereçler çıkabilir. Ama bunlar da arkadaşlar korozyondan e, zaman içerisinde yani altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz yılda e, etkisini kaybedip genelde çürüyebiliyorlar. E, o yüzden e, normal asker statü, asker statüsündeki mezarlardaki olgular çok değerli olmuyor. E, biz her zaman söylüyoruz, mezar olgularına e, kesinlikle izin almadan ya da e, olguyu anlayamadan kesinlikle giriş yapmanızı istemiyoruz. Her zaman söylüyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.